Değerli arkadaşlar, dün Afşin Elbistan Termik Santrali'ndeydik. Ben 3 gündür kuzey bölgemizdeydim. Yani Elbistan, Nurhak, Ekinözü ve Afşin bölgesindeydim. Bildiğiniz gibi Afşin Elbistan Termik Santrali zehirli gaz ve kül nedeniyle çok tartışılmıştı. AK Parti bir yasa çıkartmış, santralin çalışmasına devam etmesine karar vermişti. Bizim mücadelemiz, bizim bu konudaki çalışmalarımız sonucunda, toplumun duyarlılığı ile sonucunda Sayın Cumhurbaşkanı bu yasayı veto etmişti. Ve yılbaşından bu yana termik santrali çalışmıyordu. İlgili firma buraya filtreyi taktığını belirterek Çevre Bakanlığı'ndan bir yıl geçici izin aldı. Dün toplantıda da söyledim. Basına kapalı olan milletvekilleri, ilgili firma, bürokratların olduğu toplantıda söyledim. Burada filtremenin yapıldığı belirtiliyor. Filtre yapıldıysa Elbistan'la Afşin'in başına bu kül neden yağıyor? Ya göz var, nizam var. Ortada her şey. Buyurun gelin gidelim bakalım. Çekilmiş videolar var. Eski video dediler. Hayır efendim, ben kendim çektim videonu. 3 gündür bölgedeyim çünkü. Burayı açma kapama yetkisi bende ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil. İktidarda. İktidarın burayı açtırırken denetimleri tam yapması gerekirdi. Yapılmış mı? Yapılmamış. Dün orada da söyledim. İçeride toplantıda da söyledim. Dışarıda da söyledim. Burada da bütün Kahramanmaraşlı hemşerilerime söylüyorum. Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta, Elbistan ve Afşin'de kül yağmaya devam ederse santrali başlarına yıkarım. O kül yağmaya devam ederse onlarla öyle bir mücadele edilir ki, öyle bir mücadele ederim ki şaşırıp kalırlar. Ben enerjiye, üretime, sermayeye düşman değilim. Kazansın, yapsın, etsin. Ülkeye enerji de lazım. İş adamı da parasını kazansın. İşçi de çalışsın ve maaşını alsın ama temiz havada olsun bu kardeşim. Temiz havada. 6 aydır Elbistan'la Afşin'de temiz bir hava alıyordu. Şimdi tekrar kül kirletmeye başladı. Firma bunu 6 ayda tamamlayacağını söylüyor. Hükümet de 6 ayda tamamla. Tamamlamazsan gereğini yaparım diyor. Ne kadar samimiler, ne kadar ciddiler göreceğiz. Bilsinler ki nefesim enselerinde. Sayın Cumhurbaşkanı kapatırken demişti ki bir tarafta halkım demişti, bir tarafta iş adamları. Ben halkımı düşünürüm demişti. Ne oldu şimdi? Ne değişti de halktan vazgeçti Sayın Cumhurbaşkanı? Yerel seçimlerin üzerinden yaklaşık 1,5 yıl geçti değil mi? 1 yıl 3 ay civarında bir süre geçti. 1,5 yıla yakın zaman oldu. Hizmet diye bir şey yok Maraş'ta. Ben seçimlerden sonra Sayın Hayrettin Güngör'e süre vermiştim. Sayın Hayrettin Güngör birazcık daireden çıksın, makamdan çıksın, biraz halkın arasına insin artık. Sayın Hayrettin Güngör biraz sokağa çıksın artık. Sayın Hayrettin Güngör bürokrat değil, belediye başkanı artık. Sabah daireye girip akşam daireden çıkmasın, çalışsın biraz. İlçeler perişan durumda. Fatih Erkoç arar oldu millet ya. Kusura bakmasınlar. Sayın Fatih Erkoç'u eleştiriyorduk, kızıyorduk. Ama Hayrettin Bey aratır oldu. Evvelki gün Ekinözü ilçesindeydim. Köylere gittim arkadaşlar. Ekinözü'nün köylerine. Ekinözü'nün Kabaktepe köyüne gittim. Bugüne kadar hiçbir milletvekili gitmemiş biliyor musunuz? İlk kez bir milletvekili geliyor dediler. Yani bu şehrin tek milletvekili ben miyim arkadaşlar? Başka yok mu?
Diğer vekiller neredeler? Diğer vekiller köylere neden gitmiyorlar? Vatandaşın ayağına neden gitmiyorlar? Neden gidip insanların sorunlarını dinlemiyorlar? Çözüm yolları bulmaya çalışmıyorlar? Bir tek ben miyim burada milletvekili ya? Kabaktepe köyü Sayın Hayrettin Güngör'ün annesinin köyüymüş. Seçimde gitmiş Hayrettin Bey, yolunuzu yapacağım demiş. Bir daha uğranmamış. Sayın Güngör kendi annesinin köyünün yolunu yaptırmamış ya. Nasıl millete hizmet edecek? Borç varmış. Borcu benden mi aldın kardeşim? AK Partili belediyenin AK Partili belediyesin. Borç var, hizmet yapmayacağım. Olmaz böyle bir şey ya. Sayın Güngör'e verdiğimiz süre bitmiştir. Daha sert muhalefet yapacağım. Bunu bilsin. Bir yıldır rahat, 1,5 yıldır rahat. Niye? Rakibimizdi. Bir yıl süre verelim dedik. Ama hiçbir şey yok ya. El vicdan, birazcık çalışır insan arkadaş ya.